on yedinci bölüme hoş geldiniz. Ol, yap, sahip ol diyoruz. Ve bu bölümde size bir sorum var. Evren istediğimiz şeylere sahip olmamızı destekler mi sizce? Yoksa biz istedikçe vermeyip kahkahalarla güler mi bize? Şöyle bir bak çevrene. Dünyaya, toprağa, havaya, güneşe, suya. Ve sonra düşün bakalım. Gelişmek, büyümek, ilerlemek, varlıklı olmak mı var yaratılışta yoksa aksi mi? Şu an senin sahip olmak istediklerine sahip olan birileri var mı? Evet var, öyle değil mi? Sen neden sadece izlemeyi seçiyorsun? Evet, yerimizden kalkıp bol şekerli mutluluklar dolu bir kişiye dönüşüyoruz o zaman bugün. Hoş geldiniz diyorum. Elbette ki hayat her şeye sahip olmamızı istiyor. Kime inanıyorsanız yaratıcının bize istediklerimizi vermemek üzerine bir sistem kurmuş olma ihtimali <laughs> bence yok. Mesela bebeklere bakalım. İstediklerini nasıl elde ediyorlar? Yıkıyorlar ortalığı, değil mi? Çocuklar, kurtuluşunuz yok. Bir şey istediklerinde her yolu deniyorlar. Sevecenlik, ağlamak, bağırmak, çağırmak, istediklerini elde edinceye kadar ne gerekiyorsa yapıyorlar. Ve biz de bebeğimiz ya da çocuğumuz olduğunda onun istediğini vermek için neler yapıyoruz? İstemesek bile yollar buluyoruz ve veriyoruz. Hayır demek çok zor geliyor, değil mi? Hayır desek bile içimiz acıyor. E yaratıcı bizden çok mu farklı? Biz onun yaratımı değil miyiz? Onun parçaları değil miyiz? O zaman sistemde bir sıkıntı yok. Sistem istediklerimizi yerine getirmek üzerine kurulu. Biz bir yerlerde hata yapıyor olabiliriz. Neden istediklerimize sahip olamıyoruz o zaman? İstediklerimiz dışarıda bir yerlerde değil mi? Olmayan bir şey istemiyoruz. Mesela kalp şeklinde pembe, kumandaya bastığımızda büyüyen, içine binebildiğimiz, tuşuna bastığımızda tekrar küçülüp cebimize giren tüylü pofuduk bir araba hayaliyle yanıp tutuşmuyoruz, değil mi? Keşke <laughs> öyle olsa bu arada. Dünya harika, çok tatlı bir yer olurdu. Biz zaten var olan ve ulaşılabilen ya da birilerinin ulaştığı bir şeyler istiyoruz bu hayattan. Ve bunu sürekli öteliyoruz, değil mi? Zannediyoruz ki istediğimiz hayatı erişkin olunca, mezun olunca, iş bulunca, evlenince, kazancımız artınca elde edeceğiz. Hmm, düşünüyorum. Oldu mu? Ee, olmadı.
Bu işe yaramıyor. İstediklerini elde edemeyen kim varsa bakın sahip ol, yap, ol sistemin deniyordur. İşe yaramayacaktı zaten. Çünkü temelinde ötelemek var. Temelde gecikme var. Temelde içimizdeki gücü reddetmek var. Şu anda eksiğim, tamamlandığımda çok mutlu olacağım bakışı var. Hayatın ana prensibi bunun tam tersidir. Ol, yap, sahip ol. Sevgilim olunca evleneceğim ve çok mutlu olacağım değil. Çok mutlu bir insan olursam bu hayatta evlenip istediğim hayata sahip olurum. Eğer <laughs> isteğimiz evlilikse tabii ki. Sistem böyle çalışıyor. Neden mi? Birazcık detayına giriyorum şimdi. Bir bal kabağı yetiştiricisi adam tarlada bir şişe buluyor ve merak ediyor. Filizlenmiş olan bal kabağını şişeye koysam ne olur diye düşünüyor ve orada büyütmeye başlıyor. Ne oluyor sizce? Bal kabağı şişe şeklinde oluşuyor. Dolayısıyla kendimizi koyduğumuz kap kadar genişleyebilir ve büyüyebiliriz. E bir şişe kadar büyüyebildiysek daha iyisi olmak için ne yapmamız gerekiyor? Şişeyi kırmanın bir yolunu bulmak zorundayız. İşin aslı küçük bir şişede büyüyüp onu kırmak daha büyük bir şişe içerisinde büyümekten çok daha zor. O sebeple öncelikle sıfır, boş bir kağıda ressam nasıl resim yapıyorsa o boş kağıda kim olduğumuzu şekillendirmemiz gerekiyor. Büyük bir şişe çizmeli, kendimize yakışır bir şekilde. Hani filmlerde görürüz ya böyle ressam resme başlamadan önce koyar tuvalini karşısına bomboş ve bir müddet izler. Tuvale bakar, aşkla, sevgiyle, keyifle. İşte hayatımıza o şekilde bakmamız lazım. Ve ondan sonra keyifle bu resmi çizip kendimizi resmetmemiz gerekiyor. Tabii burada tatminsizlik değişimin ilk adımıdır. Tatminsizlik deyince olumsuz bir kelime gibi geliyor herkese ama istemekte bence hiçbir sıkıntı yok. Aksine isteyemiyorsak bir sıkıntı var. Önceki podcast'te bundan biraz bahsetmiştik. Eril dişil enerji diye. Dişil enerji almakla alakalıdır. Dişil enerjimizde bir sıkıntı vardır. Harika bir örnek geliyor şimdi.
Evleneceğim. Evleneceğim. Evlili evleneceğim. Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım.
Belki de <laughs> tam olarak böyle olmalı. Kararlı olmalıyız, istemeliyiz. Hiç unutmuyorum, küçükken Zehra, evde oturuyoruz. Umut diye bir arkadaşım var. Onunla beraber eğitim yapıyoruz, bir konuda çalışıyoruz. Zehra da yan taraftan baba, baba, baba diye seslenip duruyor. Ben işime konsantre olmuşum, çalışıyorum, bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Zehra baba, baba, baba. Ben bir an her şeyi bıraktım. Efendim dedim, döndüm. Nasıl olmuş yaptığım resim dedi. Şöyle baktım.
Çok duygulandım. Resmine baktım. Sarıldım, öptüm. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş dedim. Teşekkürler dedi, gitti. Arkadaşım bana dedi ki işte böyle istemek lazım hayatta. Amacı bana yaptığı resmi göstermekti. Alınmadı, gücenmedi. Vazgeçmeden istedi ve elde etti. Mutlu oldu. Tabii ben <laughs> gözyaşım pıt <laughs> orada. Zaten yaratılış fakir olmamızı istemiyor. Bakın, olmak diyorum. Yine olmak diyorum. Fakir olmak. Fakirlik cebimizdeki para miktarı değil. Bir zihniyettir. Bir bakış açısıdır. Neye? Kendimize. Fakir olmamız istense böyle bir dünyada yaşar mıydık? Küçücük bir tohumda ağaç meydana geliyor. Yüzlerce meyve çıkıyor. Bir insanın hücresinde bir insana ait tüm bilgiler var. Çoğalıyor ve yeni bir insan doğuyor. Ondan yeni bir insan, ondan yeni bir insan. E peki insan büyüyor ve burada bitiyor mu genişleme ve büyüme? Tam tersi. Sürekli devam ediyoruz. Buradan yola çıkarsak şöyle bir sıraya koyabiliriz elde etmenin düzenini. Önce isteyeceğiz ama sahip olmayı hak eden kişi olarak isteyeceğiz. Yani o kişi olduğumuza inanacağız. Kimsek o kişinin varoluşundaki şeylere sahip olabiliyoruz. Kendini değersiz gören bir kişi, istediği şeyi hak etmediğini düşünen kişi ne istediği paraya, ne özgürlüğe, ne ilişkiye, ne istediği işe hiçbirine sahip olamaz. Tersten bakalım konuya. Ya benden bir cacık olmaz diyen kişiyle sen çıkar mısın, sevgili olur musun? Olmazsın. İstemek yetiyor mu? Yetmiyor tabii ki. Sadece isteyince elde edemiyoruz. Mesela tatile çıkmak istiyorum, çok bunaldım. Bu sadece söylenmektir, istemek değildir. Yazın ortalarında Akdeniz'de bir koyda bir hafta tatil yapmak istiyorum. Hmm, bak şimdi bir şeyler olmaya başladı. İkisi arasında çok fark var. Hayal ettiğimiz şeyi tam olarak resmedebildiğimizde odağımız orada oluyor. İkinci olarak bu istek büyüdüğünde içimizde bir ateş yanmaya başlar. İşte bu ateş bizi oraya doğru götürür. Bundan sonra kişiliğimiz ortaya çıkıyor. Yine kim olduğumuz. Kimisi yok arkadaş benden olmaz derken kimisi nasıl elde ederime kulak veriyor. İşte buradaki bir şeyi istemek demek ona sahip olan kişi olmayı hayal etmektir. Yine konu olmak konusudur. Evet, istedik dedik. İçimizde büyük bir ateş yandı. O yolda ilerliyoruz ve karşımıza zorluklar çıkacak dedik. Peki bu zorluklar nereden geliyor? Elbette ki bunları kendimiz yaratıyoruz. Genel olarak öncelikle kurban psikolojisine giriyoruz. Neden ben? Ya da hep böyle kazan kaybetme gidecek hayat. Nereye kadar? İstedim istedim gene olmadı işte. Sonra kendimize bir mücadele başlıyor. Mecburen ya da seçerek kendimize gelmeye başlıyoruz. Sürekli olarak dipte kalma ihtimalimiz yok. Sonra hayatımızın kontrolünü tekrardan ele alıyoruz ve yeniden kazanan bir kişiye dönüşüyoruz. Bunu yapmazsak olduğumuz yerde sayıyoruz zaten. Biraz önce dedim ya, kim olduğumuz burada aslında ortaya çıkıyor diye.
İşte birileri hedefine doğru devam ederken birileri olduğu yerde kalıyor. Bu hedef de sadece maddiyatla alakalı konular değil. Daha iyi bir bireye, daha farklı bir bireye, hayalini kurduğumuz kişiye dönüşmekten bahsediyorum. Sorunları kabul etmemek aslında şunun gibi bir şey oluyor. Bir yemek yapıyorum, yemek istediğim gibi değil, ilgilenmemişim, yapmam gerekenleri yapmamışım ve kötü bir tadı olmuş, oturup yemeğe küfretmek. Sorunları bizim yarattığımızı reddedersek asla ilerleyemiyoruz ve orada takılıp kalıyoruz. Şimdi hayatın amacı nedir? Çok derin bir konu. Hayatın amacı nedir dediğimizde herkesin farklı bir cevabı var buna. Ama ben sanırım hep kitaplarından bahsettiğim darelrutherford ve Aykut Oğut'un tanımlamalarından yanayım. Diyorlar ki hayat tecrübe etmek ve böylece kendini tanımaktır. Hayat varoluş amacını gerçekleştirmektir. Hepimiz bu evrenin bir parçası olarak bir amaçla dünyaya geliyoruz ve bu amaca doğru yürüyen aslında mutlu yaşıyor. Hepimizin bir varoluş amacı var. Ben buna inanıyorum. Bu çok ayrı ve detaylı bir konu. Aslında da hayat amacını bulan kişi mutlu oluyor, mutlu yaşıyor. Çevremize baktığımızda Elon Musk. Adam uzaya araç gönderiyor. Çocukluğundan beri uzayın hayalini kuruyormuş. Bu yolda bütün dünyaya baş kaldırdı ve çok farklı bir sistem kuruyor. Sadece güneş enerjisiyle benzini bitirmeye çalışıyor adam. Petrolü bitirmeye çalışıyor. Doğanın kendi enerjisiyle hayatımızı sürdürme çabasında. Einstein kendi hayat amacında ilerledi. Levent Kırca ya da sokakta gördüğünde enerjinin yükseldiği eğlenceli teyze ya da Bilge amca. Hepsi ruhuyla uyumlu olanı yaptığından huzurludur. Baktığında o huzuru görürsün ve hayat amaçları budur. Bizim sokakta bir tane terzi var. Yaşı çok ilerlemiş ama adam her gün şıkır şıkır kıyafetlerini giyiyor, dükkanına geliyor ve gülümsüyor. Ne zaman merhaba desem kibar bir şekilde merhaba diyor, belki dedem yaşında ve çok mutlu görünüyor. Hayat amacı kendimizi keşfetmek dedik ya. Kendimizi nasıl tanıyoruz? Zorluklarla mücadele ederken ve hedefimize ulaştığımızda. Hani diyorlar ya, para ve makam sahibi olunca belli olursun. Kim olduğun o zaman çıkar ortaya. Doğrudur bence de. Ama sadece oraya ulaştığımızda değil. Oraya giderken, o yolda ilerlerken de kim olduğumuz belli oluyor. Silahlı kuvvetlerdeyken Muharebe Arama Kurtarma Kursu diye bir kurs var. Ağır bir kurs. Gerçekten o filmlerde gördüğünüz gibi yat, kalk, sabahın köründe kalk, gecenin bir yarısı yat, uyku yok vesaire, sürekli spor, eğitim. Beni her gördüğün yerde iki yüz elli şınav çekeceksin. Başla, ben kalk demeden kalkamazsın. Bu tarz bir kurs. Çok şey kattı. Paraşüt, dalgıçlık, kayak, dalış, oryantiring, komandoluk, her konuda kurs aldık. İlk yardımından arazide nasıl ilerlenire kadar.
Bu kursun mülakatına başvuruyorum. Her yerde triatloncular, pentatloncular. Ben aralarında tenisçiyim. <laughs> Kort tenis benim ilgilenmiş olduğum spor. Mülakatta benimle dalga geçtiler. Kursu bitirebileceğine inanıyor musun dediler. Ben de onlara şunu dedim. Ben vazgeçmem. Bakın onlar yapmakla bir soru sordular. Ben olmakla cevap verdim. Kursu bitirebileceğine inanıyor musun? Bense onlara ben vazgeçmem dedim. Ben kim olduğumu biliyorum. Bu yola baş koyduysam, bitirmeye karar verdiysem vazgeçmeyeceğim bu yoldan diyorum. Kurs boyunca da kendime sürekli bunu söyledim. Zorlanmadım mı? Zorlandım. Bırakmayı düşünmedim mi? Defalarca düşündüm. Ama sonunda ben vazgeçmem. Ben vazgeçmem. Kendime sürekli kim olduğumu hatırlattım ve kursu iyi bir dereceyle bitirdim. Zihniyeti kaybetmekte olup spor seviyesi benden daha iyi olup kursu bitiremeyenler de oldu. Hayatımda bunun dışında olumsuzluk yaşadığım anlar da var. Neden? Kendime o konuda telkinde bulunamıyordum. Ben şuyum, ben kazananım diyemediğim konularda da kaybettim. Hatta çok uzun süre hayatımda şanssız olduğuma inandım ve hayatımda şanssız olarak gitti. Askeri lisedeyiz, hiç unutmuyorum. Ben sürekli şanssızım diyorum. Komutan birisini çağırıyor, bir iş yaptırılacak. Kurra çekelim. Hayır çekmeyelim, bana çıkacak diyorum. otuz kişiden kurra çekiliyor ve bana çıkıyor, gidiyorum. Ben sürekli bunu deyip duruyorum. Ahmet diye de bir arkadaşım var. Ya abi dedi yeter artık şunu söyleme. Bunu söylediğin için her şey sende patlıyor dedi. Ya ben dedim şanslıyım deyince değişecek mi? Bu arada on dört on beş yaşındayız. Değişecek mi dedim. Evet değişecek, bir dene dedi ama buna inanman lazım dedi. Tamam dedim ya, deneyeceğim. Haluk Levent askeri liseye gelecek. Dediler ki her sınıftan bir kişiyle oturacak, sohbet edecek, sonra da akşamına konser verecek. Beyler dedim kurra çekelim. Ben bugün itibariyle çok şanslıyım ve bu kurra bana çıkacak dedim. Kurra çektik ve evet bana çıktı. otuz kişi içerisinden bana çıktı. Ahmet'e döndüm dedim ki, Ahmet dedim ya oldu. Şanslıyım dedim ve oldu. Ama Ahmet dedim ya ben de öyle bir gudubetlik var ki bakalım bunun sonunda ne olacak dedim. Ne oldu sizce? Haluk Levent çok kötü rahatsızlandı ve gelemedi. <laughs> Ve yineden şanssızım dedim ve hayatım şanssız bir şekilde gitti. Uzun yıllar bu şekilde devam ettim. Okudukça telkinle, <laughs> terapiyle hayatımı değiştirdim ve şu anda çok şanslıyım. Gerçekten çok şanslıyım. Buna inanıyorum ve karşıma hep şanslı olduğumu gösterecek olaylar çıkıyor. Yine konu kim olduğumuzda. İstediğine sahip olmak da üzerinde her gün çalışılarak elde ediliyor. Benim de yaptığım gibi. Bir gün yaptım oldu bitti değil. Elbette küçüklüğünden beri sen yaparsın, edersin, harikasın, sen çok farklı bir çocuksun diye büyütülmüş olanlar varsa aranızda onlar için biraz daha durum farklı olabilir. Benim gibi çocukluğu vesairesi hep böyle olumsuz, senden olmaz, senden bir çocuk olmaz diye geçtiyse böyle hayat bir günde dönmüyor.
Zihin alışkanlıklarla ilerliyor, ego ile ilerliyor. Bir kez yaptım oldu değil. Çünkü egomuz bizi sürekli eski kişiliğimize geri döndürmeye çalışıp duracak. Ego ile alakalı mutlu olacağım da egom izin vermiyor diye bir bölüm yayınlamıştım. Onu dinleyebilirsiniz. Burada çok detayına girmek istemiyorum. Orada çok detaylı anlattım. Sürekli bizi eski yerimize çekmeye çalışıyor egomuz. Biz de her gün, her gün, her gün çalışarak yeni bir kişilik yaratıyoruz aslında. Şimdi biz şükretmek dediğimizde ne anlıyoruz? Ailemize, sağlığımıza, yani sahip olduğumuz şeylere şükrediyoruz. Bunu düşünüyoruz. Aklımıza ilk o geliyor. Peki, burada bir sorun var. Henüz sahip olmadığımız bir şeye şükredebilir misiniz? Ne demek istiyorum? Bir şey elde etmek istiyorum. Henüz bende yok ama elde etmişim gibi şükretmekten bahsediyorum. Bana sorarsanız şükürden başka duanın bir hükmü yok. Yaratıcına, evrene, Allah'a, her kime inanıyorsan istediğini sana verme gücü olduğuna inanıyorsun, öyle değil mi? E o zaman istediğim şeyin zaten olacağına inanmam gerekiyor. E peki bu durumda istediğim şeye olmuş gibi şükretmekte bir sakınca var mı? Kesinlikle yok. Hatta çok fazla fayda var. Elde etmek böyle inanarak başlıyor. Mesela arabayla yola çıkıyoruz, bir yere gideceğiz. Acaba varabilecek miyim? Şuradan geçebilecek miyim? Bu kadar ışık var, şunu yapabileceğim mi? Arabam çalışacak mı? Vesaire gibi şeyler düşünmüyoruz, değil mi? Oraya ulaştığımızda yapacaklarımızı düşünüyoruz. Eminiz orada olacağımıza. İşte istemek de böyle netlikle olur. O hedefe vardığımızdaki keyfin hayalindedir planlama yapmak. Çok heyecanlanıyorum hayalindedir. Ve hayat zaten hedefe vardığımızdaki bizi hayal edip bunun keyfini yaşamaktadır. Hayatın prensibi ol yap sahip ol dedik ya, bu ne demek? Mesela sigarayı bırakmak mı yoksa sağlıklı bir insan olmak mı? Sigarayı bırakmanın özünde ben sigara içiyorum, içmemeye çalışıyorum, kendimi kısıtlıyorum var. Yani bir yapmak sonra elde etmek var. Diyoruz ki hayatın prensibi olmaktır önce. Ben sağlıklı bir insanım dediğimizde sağlıklı bir insanın getirilerini yapan kişiye dönüşmüş oluruz. Kendi kafamızda ben sağlıklı bir insanım deriz. Sağlıklı bir insan sigara içmez. Sağlıklı bir insan spor yapar. Sağlıklı bir insan sağlıklı beslenir. Dolayısıyla burada gene mesela diyet yapmak mı, sağlıklı bir insan olmak mı? Fit bir insan olmak mı? Kafamızda bir görünüm var. O kişiye dönüşmek mi? Ben öyle bir kişiyim. Ben böyle bir kişiye dönüşüyorum. Ben böyle bir kişi olmak istiyorum dediğimizde zaten getirileri arkasından gelecek. Yoksa sadece diyet yapacağım ve zayıflayacağım. Eninde sonunda eski kilomuza geri dönüyoruz.
Elde etmek istediğini elde edemiyorsan ona sahip olan kişi değilsindir kendi zihninde. Olduğun kişi de o şeye sahip olamıyordur. Olay burada kilitleniyor. Yani zihniyetinden ziyade hareketlerini değiştirmeye çalışıyorsundur. Joe Dispenza Kendiniz Olma Alışkanlığını Kırmak kitabında diyor ki kuantum alanı istediğinize bakmaz. Kim olduğunuza bakar ve isteklerinize ona göre cevap verir. Çünkü kuantum alanı enerji alanıdır diyor. Ve kitapta şöyle bir araştırma yapılmış. Pozitif düşünen insanları ve negatif düşünen insanları değerlendiriyorlar. Birer grup oluşturmuşlar. Sadece düşüncenin olayı çok etkilemediğini görüyorlar. Pozitif vizyonu olan da negatif vizyonu olan da çok fazla hayatında bir değişiklik yaratamıyor. Değişiklik yaratanlar şunlar. Pozitif güçlü bir vizyonu olup bunu bilincinde düzenli olarak resmedenlerin, olmak istedikleri kişiyi sürekli olarak resmedenlerin zihninde bu yola çok hızlı çıkabildiği ve kuantum alanının da onlara yardımcı olup önlerine gerekli araçları çıkardığını söylüyor. Ve bu kişiler başarılı oluyorlar. Biraz toparlamak istiyorum. Hayat bir hedefe doğru yol alırken kendimizi tanımak ve tecrübe etmektir demiştik. Hedef ne? Hayalimizi kurduğumuz kişiye dönüşmek. İstediklerimize sahip olan kişiye dönüşmek. Maddi gelirimizi arttırmak değil, daha yüksek geliri olan bir kişiye dönüşmek. İstediği birlikteliği yaşamak değil, istediği birlikteliği yaşayabilen bir kişiye dönüşmek. Her ne istiyorsak ona sahip olan kişiye dönüşmek. Bu dönüşüm kaçınılmazdır. Bu sebeple sürekli hareket halindeyiz. O zaman hiç mi durmayacağız? Hep mi sorgulayacağız? Hep mi koşturacağız? Tam aksine. Bu yolda gördüğümüz ayçiçeği tarlasında mola verip aralarında gezmek ve o ayçiçeklerine sarılmaktır hayat. Hayat hedefe varmaktan değil, hedefe doğru gitmekten ibaret. Zirve bir gün, oraya ulaşmak günlerce, aylarca, yıllarca sürüyor. En büyük mentorum kızıma sordum. Hayat nedir diye. Sevdiğin şeyleri yapmaktır dedi. <laughs> Onun sesini kaydetmek istiyorum ama sıkıldı. Of yeter baba artık diyor. Hayat sevdiğin şeyleri yapmaktır dedi bana. Değil mi ya? Sevdiğin şeyleri yapamıyorsan nasıl bir hayat yaşıyorsun ki? İşte hayatın tadını çıkara çıkara, dans ederek, şarkı söyleyerek, doğayı kucaklayarak hedefe ilerlemek ve hedefe ulaşınca geriye baktığımızda Doğan Cüceloğlu'nun dediği gibi
Yaşadım mı be? Bu benim hayatım mıydı? Bu benim hayatım mıydı? Hakikaten yaşadım mı ben? İki türlü cevap verebilirsiniz. Bir tanesi yok lan, aklıma bile gelmedi. El alem ne der diye yaşadım. Ben ömür boyunca hep başkalarının benden beklentilerini yerine getirmek için çabaladım.
Ve şimdi ölüyorum.
Evet, geriye baktığımızda yaşadım be, yaşadım diyebilmektir hayat. Arkadaşlarım, dostlarım, bir bölümü daha sonlandırıyorum. Her bölümde kayıt tuşuna basarken inanılmaz heyecanlanıyorum. Ve sizlere yakışır bir seri hazırlamak için elimden geleni yapıyorum, buna emin olabilirsiniz. Geriye dönüp baktığımda iyi ki başlamışım diyorum. Çünkü hiç tanımadığım kişilerle Instagram üzerinden çok güzel bir arkadaşlık kurmaya başladık. Onların hayatlarına, duygularına dahil olmaya başladım. Onlar benim duygularıma dahil olmaya başladılar. Tanımadığım insanlarla harika bir dostluk kurmaya başladım. Ve bu bile iyi ki başlamışım, iyi ki yapıyorum demem için bana yetiyor ve motive ediyor beni sonraki bölümler için. Bölümlerimi beğeniyorsanız lütfen takip edin ve sizden ricam arkadaşlarınızla paylaşın. Bir tane hayalim var, bu dünyadaki herkesin mutlu olması. Herkes mutlu bir hayat yaşayabilir. Bunun için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bu da benim hayattaki mottom. Varoluş amacım budur, bu değildir bilmiyorum ama şu anda bu beni çok mutlu ediyor. Önümüzdeki bölüm, daha önceden önümüzdeki günlerde paylaşacağım dediğim bir bölümü paylaşacağım. Onun için çalışmalara başladım bile. Bol şekerli mutluluklar bizlerle olsun.